sana ne desem ki nasıl anlatsam çektiğimiz sıkıntıyı Evlerimiz yıkıldı. Topraklarımız elimizden gitti. En önemlisi de çocuklarımız elden gitti. Artık Suriye'nin yarısı engelli. Kiminin kolu, kimininse bacağı kesik. Artık Suriye bu hale geldi. Sniper beni vurduğunda kız kardeşimin yanından dönüyordum. Yanımda komşumun üniversite üçüncü sınıfta okuyan oğlu vardı. Keskin nişancı bize ateş edince benim bacağımdan giren kurşun arkadan çıkıp komşumun oğlunu da vurdu. Bizi önce Sahra Hastanesi'ne götürdüler. İlk müdahale orada yapıldı. Ama daha donanımlı bir hastaneye gitmem gerekiyordu. Yakınlardaki bir hastanenin sahibi arandı. Ama adam özgür ordudan kimseyi hastaneye alamayacağını, yoksa askerlerin hastaneyi yıkabileceğini söyleyince, bizimkiler de eğer almazsan ordu değil, biz yıkarız demişler. O da bizi hastaneye aldı. Bir ay sonra hastanede ameliyat oldum. Ama başarısız oldum. Bir sabah vakti ekmek almaya çıkmıştım. Yolda giderken hemen yakınıma bir füze düştü. Hemen sonra da ikinci füze düştü ve bize isabet etti. Bu patlamada bana bir şarapnel parçası isabet etti. Ve bacağımdaki kaslar koptu. Ameliyat oldum ama başarısız oldu. 8-9 gün sonraysa ayağım kangren olmaya başladı. Böyle olunca beni Türkiye'ye getirdiler. Burada da ayağım kurtarılamayınca kesilmek zorunda kalındı. Alo <laughs> abbi, Buraya geleli beş ay kadar oldu. Bir buçuk ay önce ameliyat oldum. İyi geçti. İnşallah artık fizik tedaviye başlayacağım. Geldiğimden beri hiç dışarıya çıkmadım. Dışarıda neler var hiç bilmiyorum. Sadece röntgen çektirmek için iki kez çıktım o kadar. Burada yaralı arkadaşlarla beraberiz. Muhabbet edip zaman geçiriyoruz. thank you